Ne oluyor be? Bu ses ne?
Koşun koşun koşun. Dünyanın en zengin kişileri bizim köyümüzü ziyarete gelmiş arkadaşlar, koşun.
Of ya, ne oluyor be? Allah'ım ya. Bir uyutturmadınız şurada arkadaşlar. Allah'ım bu ne? Bu kalabalık ne böyle? Ama neyse ne ya. Neyse ya, ben bir arkadaşlar akşam olmadan şuraya yakmak için odun topluyorum. Şunları kırmaya başlayalım. Kır. Hop, birinciyi kırdık. Oha. Bu ne be? Ana, burada ne var böyle? Şöyle bir girelim içeriye. Ne var burada? Ana, oha, gizli bir yer buldum. Allah'ım inşallah böyle hazine vardır da arkadaşlar. Bir sürü param olur. Aa, iki kapı var. Hangi kapıdan gireyim sizce? Birinci kapıya mı, ikinci kapıya mı? Tahminlerinizi alayım yorumlara. Hadi bakalım hızlıca yorumlara bir veya iki yazın arkadaşlar. O zaman şimdi yorumlara bir yazanların tercihine bakalım neymiş? Oo, aha! Aa! Aa! Bunları görmedik. Şimdi ikinciye girelim. Aa! Oy! Ne güzel oyuncak bu. Oy, çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Ben bunda oy, uyurum hatta. Çok iyi olur.
Merhaba, merhaba Minecraft köyü halkı. Nasılsınız? Sizi eşimle ve çocuğumla birlikte selamlıyorum. Öncelikle bu köye gelerek çok büyük bir şeref verdiniz efendimiz. Dünyanın en zengin kişisi olarak neden bu köyü seçtiniz? E, eşim ve ben yardımsever milyonerlerdeniz ve etraftaki fakirlere yardım etmeyi seviyoruz ve şehir şehir dolaşıyoruz. O yüzden buraya gelmemizin bir sebebi yok değil mi canım?
Evet, her şey dünya barışı ve iyilik için.
Anlaşılan sizin çocuğunuz birazcık uykucu çünkü sanırım uçaktan aşağı inmedi. Eh? Nasıl? Bir dakika. Oğlum? Eh? Yok.
Abi, abi.
Hı? Ne oluyor be? Sen kimsin?
Şu oyuncağı bana versene.
Şunu mu? Ama benim de tek oyuncağım o.
Lütfen.
Ne yapsam ki arkadaşlar, vereyim mi oyuncağımı? Ver diyorsanız şu an beğen tuşuna basın. Vermez, o senin oyuncağın diyorsanız arkadaşlar yorumlara üç yazın.
Lütfen istiyorum, oyuncağı istiyorum. Çok güzel gözüküyor.
Allah, ne yapsak ki? Arkadaşlar ben oyuncaksız yaşamaya alışkınım. Bence bu küçük çocuğa da bunu verelim gitsin.
Canım acilen çocuğumuzu bulmamız gerek. Nerede o?
Sen sakin ol canım, hemen bulacağım onu. Şöyle sırt çantamı taktım. Hadi bakalım. Neredesin oğlum? Neredesin? Ah, buldum. Buldum. Oğlum, çocuk sana zarar vermeye çalışıyor.
Hayır babacığım, benimle oyuncağını paylaştı.
Ne? Sen mi?
Evet, onun oyuncağı olsun dedim. Çünkü ben zaten hiç oyuncağım olmadı. Gerek de yok zaten, ben alışkınım.
Bu yaşta sen dışarıda mı kalıyorsun?
Evet, dışarıda kalıyorum.
Bundan sonra dışarıda kalmayacaksın. Bu oğluma abilik yapacaksın.
Ne? Nasıl?
Takip et beni. Oğlum sen de hemen uçağa geliyorsun. Eğer kabul edersen seni sahiplenmek istiyorum. Ve milyoner hayatımızda senin de yer etmeni istiyorum.
Ben bilemedim ki. Arkadaşlar ne diyorsunuz? O, kabul edeyim mi?
Biraz acele etmen gerekiyor çünkü diğer şehirlere gitmemiz gerek. Ama seni direkt villamıza göndereceğim çünkü birazcık milyonerliğin ne demek olduğunu anlaman gerekecek.
Ya hemen gidecek mi?
Evet oğlum, çünkü üstünü başını değiştirmeli, birazcık karnını doyurup milyonerliğin tadını çıkardıktan sonra o da bizimle şehir şehir dolaşmaya başlar.
Tamamdır işte bu be.
Oley ya.
Şimdi takip edin beni.
Efendimiz o yanınızdaki küçük çocuk da ki.
Ana fakir lan.
Evet, tüm basın duysun. Yeni sahiplendiğimiz çocuk. Adı Fakir ama kendisi milyoner. Şimdi hadi bakalım ailem, sen de gel bakalım, gidiyoruz.
Oh, sonunda inebildik ya. Allah'ım arkadaşlar, özel jetle böyle bir şehre geldim. Sanırım bu şehirde tamamıyla babamınmış. Merhaba.
Merhaba Fakir Bey e, ya da Küçük Bey de diyebiliriz. E, sizi hemen milyoner malikanesine götürüyoruz.
Aa öyle mi?
Evet, arka tarafınızdaki şoförünüzle sizi götürecek.
Aha arkadaşlar, ooo ben sürebilir miyim?
E, tabii ki de siz sürebilirsiniz.
Oha çok iyi gidiyorum. Şöyle. Oy çok güzel. Dön şuradan.
E, Fakir Bey birazcık yavaş gidebilir misiniz?
Niye yavaş gideyim be? Oo, bu şehir bizim değil mi zaten?
Daha yeni bir adamı çarptınız.
Ee, bir şey olmaz. Aha indik. Arkadaşlar şu evimize bir bakın. Oha bu ne?
Hoş geldiniz Fakir Bey. Arka taraftaki son model spor arabamız da son model spor motosiklet sürmek isterseniz bana danışmanız yeterlidir.
Tamamdır. Oy arkadaşlar şu malikanemize bir girelim bakalım. Oha çok güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Odanız üst katta.
Teşekkürler. Oha bu ne? Bu gerçek altından mı?
Evet, saf altında.
Abi salonumuzda oha bozayının kürkü var. Neyse durun. Yukarı kata bir çıkalım kendi odamıza arkadaşlar. Hop girdim bakalım. Aa, aa burası sanırım yok yok burası ailemin odası olmalı. Evet evet burada değil. Ee, arkadaşlar şu tuvalete bir bakın. Oha altın klozet var. Bu ne? Oha jacuzzi mi bu? Evet jacuzzi. Önce, ondan önce kendi odamı bulamadım arkadaşlar. O kadar büyük ki. Sanırım buldum. İşte bu be. Oha. Odamın ortasında voleybol topu ve voleybol filesi var. Oha oyuncu bilgisayarları burada. Ay yatağıma bakın. Arkadaşlar arabalı yatak. Ben bir yatayım bir sabah olsun. <sighs> Hah, uyanalım oh be.
Küçük bey, babanızdan talimat var. Bir tane evcil hayvan almanızı istiyor. Şimdilik para harcamayı öğrenmeniz için size birazcık para verdi.
Ne? Bu ne be? Birazcık para dediğin şey bu mu? Oha! Hadi gidelim. Şimdi bir evcil hayvan alıp gelelim arkadaşlar. Sanırım geldik. Şöyle inelim aşağıya doğru. Arkadaşlar helikopter sürerek indim. Hop hadi bakalım. Arkada kapıyı kilitlemeye gerek yok. Şöyle girelim gördüğünüz gibi arkadaşlar evcil hayvan dükkanına. Burada atlar da satılıyor. Şöyle hemen gidelim. Oha, yılana bakın. Oo, çok korkunç. Bunu alsak mı ki? Evcil hayvan dedi ama yok yok. Güzel olanı alalım. Bu ne? Tarantula. Aa, balıklar. Japon balıkları. Yok ya, bize daha öyle güzel bir şey lazım. Ne var burada? Ana, kedilere bakın. Aa, bir tane böyle kedi istiyorum arkadaşlar. Kedi, al kedi mi alsak ki? Hangisini alsak? Çok güzel hepsi. Şöyle bakalım. Burada. Aa, köpeklere bakın. Ana bak bakayım buraya. İşte oğlum. Oo, çok iyi. Bu da çok iyi. Oha, bu daha güzel. Arkadaşlar bir dakika, ben hepsini alacağım. Gel bakalım buraya. Oha, bu ne be? Oha, bu ne? Bu kertenkele gibi bir şey. Yok yok yok. Arkadaşlar ben normal olan alacağım. Bir tane kedi alacağım. Özellikle şu turuncu kedi çok hoşuma gitti. Bir de şuradaki benekli köpeği al alası var arkadaşlar. Hangisi daha güzel? Şuradaki sarı köpek mi yoksa buradaki benekli mi? Yorumlara yazın bakalım. Ben şimdi hemen ilk önce şuradan ee, arkadaşlar bunları ben bir alayım. Gel bakalım, bir tane köpek mi alalım? Evet, bir tane köpeğimizi aldım arkadaşlar. Bir tane de kedi alalım. Ya bir şey diyeyim, bir tane de yılan alalım. Ya bu neymiş? İguana, bunu da alalım gitsin. Tarantula, bunu da al be. Ne olacak ki arkadaşlar? Zaten sınırsız paramız var. Hepsini aldım mı? Aldım vallahi, hepsini aldım. Şimdi hemen eve gidelim arkadaşlar ve bunları beslemeye başlayalım. Tabii beslemek dedik arkadaşlar ama bunların içinde gördüğünüz gibi yem almamız gerekiyor. Hop, bunları da aldık. Hadi bakalım şimdi evimize. Şimdi aşağı kata gideceğim. Aşağı katta hayvanları beslememem için yer var değil mi?
E, tabii ki de var var efendim.
Tam o zaman hemen inelim aşağıya. Hop. Önce en son iguana yapacağım arkadaşlar. İlk önce köpekçik. Aa, kara bir şey çıktı. Bunun adı kömür olsun ya da zeytin. Şimdi ben sana hemen böyle yemini vereyim. Nerede bu? Almadık mı? Aa, almışız burada burada. Hop, al bakalım şunu. Hop, tamamdır. Şimdi sen burada otur bakalım. Şöyle gitme bir yere. Tamam, burada bekle. Burada bekle. Bir yere gitme. Şimdi sırada kedimiz arkadaşlar. En son bu vahşi hayvanları yapacağız. Hop, tamamdır. Kedimizi de bulduk. Abi sen de mi siyah çıktın? Abi bu ne? Neyse olsun. Senin adın da Duman olsun.
Şimdi sıra geldi iguana'ya. Iguana gel buraya bakalım. Gel gel gitme. Hah. Dur bakalım sen de şöyle hareket etme. Aha bu ne? <laughs> Hareket etme dedim. Dondu. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Iguana öldün. Bang bang. <laughs> Öldü arkadaşlar, görüyor musunuz? Rol yapıyor bir de ya. Çok güzel. Tamam yılanımız. Durun arkadaşlar hemen onun şeyini aldık. Aha sarı yılan. Al bakalım şunu. Hop seninki de tarçın ya da portakal olsun. Bekle. Hop oh çok güzel bekliyorsun. Şimdi ne kaldı? Bir tane akvaryum arkadaş. Akvaryum şu köşeye koyalım. Bunları beslemeye gerek var mı? Neyse bunların da canı var arkadaşlar. Bunların da karınlarını doyuralım. Hop yiyin bakalım. Tamamdır. Başka kaldı mı aldığımız hayvan? Oh, <gasps> tarantula. Tarantula neyle beslenir bilmiyoruz ki. Almadık herhalde onun yiyeceğini. Yok almışız. Al bakalım bunu. Ne yapıyor? Ay yedi mi? Vallahi yedi. Çok güzel. Arkadaşlar bugün milyonerlik hayatımızda bir sürü şey yaptı. Sonraki bölümlerde de bu hayata devam edelim diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz de ekrandaki çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu ne? Oha bu da dev akvaryum çıktı. Neyse bay bay arkadaşlar. Bay bay.